fırın kullanmadan mükemmel bir pasta tarifini hazırlayalım. 1 litre süt, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı kakao ilave ederek orta ateşte koyu kıvamına kadar pişirelim. Koyu kıvam aldıktan sonra bir paket şekerli vanilya ilave ederek tekrardan karıştıralım. Kelepçeli kalıbın kenarlarını ıslatalım. Bu karışımı ilave ederek üzerini düzeltelim ve ardından soğumaya bırakalım. Krem şanti için 1 su bardağı süt, 2 paket krem şanti ilave ederek mikser yardımıyla sert kıvamına kadar karıştıralım. Sert kıvam aldıktan sonra soğuyan soyan üzerine ilave ederim, Üzerini düzelterek bir kenara alalım. Çikolata sosu için 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 1,5 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakaoyu alalım. Orta ateşte koyu kıvama kadar pişirelim. Koyu kıvam aldıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağını ilave ederek tekrardan karıştıralım ve ardından soğumaya bırakalım. Çikolata sosu soğuduktan sonra krem şantinin üzerine gezdirelim. Üzerini düzelterek dolapta 4 saat dinlendirelim. 4 saat geçtikten sonra afiyetle servise sunalım. Denemek isteyenlere şimdi afiyet olsun